Şu anda Türkiye'nin de en büyük gündemlerinden bir tanesi olan sokak hayvanları ile alakalı Gaziantep Büyükşehir olarak öncelikle ilk yaptığımız işlerden bir tanesi Türkiye'nin en büyük rehabilitasyon merkezlerinden birini açtık. Bu rehabilitasyon merkezinin içerisinde kaza geçiren bir hayvanın ameliyatından tutun, aşılamasından kısırlaştırmasına, hayvan barınağındaki ihtiyacı olan beslenmesinden tedavisine, bakımına neye ihtiyacı varsa bunu göreceği çok güzel bir rehabilitasyon merkezi açtık ve bütün Türkiye'ye örnek bir çalışma oldu. Beraberinde sokaklardaki hayvanlarımızla ilgili onların kısırlaştırılması, aşılanması, sahiplendirilmesi, rehabilitasyonu gibi önemli başlıkları ile ilgili de çalışmayı başlattık. Sokaktaki hayvanlarımızı önce toparladık, bakıma aldık. Onların ihtiyacı olan aşılamalarını ve kısırlaştırmalarını yaptık. Sonra orman bölgesi içerisinde yaklaşık altmış yetmiş dönüm büyük bir alan içerisinde onların her türlü ihtiyacını giderecek bir merkez kurduk. Bu merkez onların rahat bir şekilde yaşamlarıyla ilgili, yaşam kaliteleriyle ilgili ihtiyaçlarını giderecek bir merkez oldu. Gaziantep Büyükşehir olarak her türlü teknik çalışmayı, bilimsel çalışmayı, tesisleşmeyi tamamlıyoruz. Ama gerisi vatandaşlarımızla birlikte bu sahiplendirme işini güçlendirmemiz ve sokakta hiçbir hayvan kalmayacak şekilde hayvanlarımızın bir evinin, bir yuvasının, bir sahibinin olmasını sağlamamız gerekiyor. Bu dört başlıkta yaptığımız bu çalışma bugün Türkiye'de yaşanan tartışmalara bir formül olacağını, bir Gaziantep modeli olacağını, burada veteriner odamızda da bu konuyla çalışan sivil toplum örgütlerimizle de çok sıkı çalışıyoruz. Onlardan gelen görüş, önerileri, onlardan gelen bize şikayetleri çok ciddi bir şekilde dinliyoruz ve onlarla birlikte bu yaptığımız çalışmaları daha da güçlendiriyoruz. O yüzden eğer bu konuda benim de şöyle bir düşüncem var, ben de şöyle düşünüyorum dediğiniz ne varsa bu konuda her türlü bilgilenmeye açık olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Bu anlayışla da bütün gücümüzle yaratılan her bir canlıyı koruyarak, kollayarak onların en temel hakkı olan yaşam haklarını tesis ederek bu çalışmalara devam ediyoruz. Bu çalışmalarda özellikle kısırlaştırıp sokağa bırakmıyoruz. Doğal yaşam parklarında sokak canlılarını rehabilite ediyoruz. Belediyeler elini taşın altına koysun, yasal olarak yapmaları gerekenleri yapsın diyoruz.